Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. FC Mobile'e kaldığımız yerden devam edeceğim. Şöyle ödüllerimizi alaraktan başlayalım oyuna. Final yolu görevinden neler vermiş? Neyse, çöp vermiş. Hemen şöyle temel paketi açalım bakalım. Temel paketten giriş yapar yapmaz bir şey veriyor mu? Vermiyor. Çöp verdi. Her neyse, şöyle reklamlara geçelim. Ne reklammış arkadaş. Şimdi takas kısmına gelelim. Hangisi de o? Aynen. 80'e 97. Hemen şöyle hızlı bir şekilde takas diyelim. Çık artık şuradan bir şey çıkartan var mı buradan? Takastan bir şey çıkartan var mı? Hah, bize çıktı. Çıkan 84 83. O civarda, başka da çıkan yok. Buraya başka bir şey gelmiş mi? Yok, hala aynı. Tamam, şöyle ana sayfa diyelim bakalım. Gelelim görev kısmına. Paralel dünya, paralel dünya kardeşim. Hemen şöyle ücretsiz alaraktan başlayalım. 10 puan verdim. Şunu da tamamlayalım. Oynayalım, oyunumuza geçelim. Geçtik top sürmem. Şöyle sürelim bakalım topumuzu. Versin puanımızı, 20 puan artık kaç puan veriyorsa. Tamamlayalım. Hadi yavrum, 17 saniye kaldı. Az kaldı bitmek üzere. Abi son olması lazım. Zınk. Yapma, yanlışlıkla dışarıdan sürdük. Tamam, bitti. Kolaydı, ver puanımı abicim, ver puanımı. Hızlı bir şekilde ver. Buralarda çok bekletiyor. Kaç puan? 20 puan, güzel. Şimdi maçımıza geçelim bakalım hızlı bir şekilde. Bir de şu maçtan başlayalım bir de. Yenildiğimiz maç. Maçımıza geçtik abicim. Salah var, Diaz filan, Gakpo'nun bir şeyler var. Kaç takımda bakalım. Yenebilecek miyiz? 2 tane gol atabilecek miyiz? Şöyle Salah verdik ama maalesef Salah çok geride kaldığı için kapamadı topu. Hadi yavrum, tamam, kaptık topu şöyle. Paul'dan Salah. Salah açıldı, Salah geçiyor, Salah. Salah durdurabilen yok. Zınk. Aslanım Salah golünü atıyor. Ama diyor, bir daha diyor, bir daha diyor, bir tane daha atacağım diyor. Öyle bir tane olmaz, beraberlik olmaz diyor. Aslanım benim. Yardıra yardıra koşuyor, bir faul yapıyor ama tamam. Hakemden bir şey çıkmadı.
Zınk verdik pası. Bir daha pas. Ah be, gelmedi. Salah diyor buradayım ben diyor. Zınk şöyle sıyrıldık aradan bir. Zınk. Hadi yavrum, hadi yavrum, hareket yapıyorum. Hareket yapıyorum. Ah be. Hareket yaptık ama çok geç algıladı. Zınk. Şöyle kaptık topu. Oo, birbirinize girmeyin lan. Tam yine top Salah'ta. Salah geldi. Şöyle Salah sıyrıldı. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zınk. Ah be, kalecinin kafasına çarpıp çıkıyor dışarı. Şöyle zınk. Çat. Lan tat tat tat. Ah be. Geri kap, geri kap, geri kap, geri kap. Ay anasını. Lan kapı lan. Oho. La maç bitti, maç maç. Zınk şöyle. Kim var orada? Lan. Kimse yokmuş ki. Yine kaptırdık. Aferin, geri aldı. Zınk. Ya orada kimse yokmuş ki. Maç bitti. Zınk. Hadi yavrum Salah alırsın, sen alırsın. Hadi Kevil, hadi sen alırsın bari. Yapma adama faul yapma, adama faul yapma. Heh. Tamam bana geldi. Tamam kimse. Lan gidiyorum gidiyorum kardeşim ya. Gidiyorum, atmaya gidiyorum be. Maç bitsin, tekrardan kayda devam edeyim ben. Ve maç bitiyor. 2-1. Lan hakem, ulan hakem. Boşu boşuna bize uzattırdın maçı. Şuradan vereceğim bir 20 puan. Hadi yavrum ver puanımızı. Oo, 50 puan verdi. 50 puan hoşdur, güzeldir. Hemen şöyle yarın yapalım bakalım. Benim sevmediğim ana geldik. Bunlar da büyütmüşler ha. Önceden küçüktü bunlar. Demek ki millet şikayetçi oldu bundan. Nasıl şey diye. Biraz daha boyunu büyüttüler. Baksana içinden geçtim sanıyorum. Geçemiyorum içinden. Zaten son 2 saniye kalmış ve bitti. Az daha bir daha yapacaktım görevi. Güzel, ver puanımı kaç? 20 tane puan yetiyor mu? Tamam yetti. Diğer iki maçı yapmaya gerek yok. Şuradan al diyelim bakalım. Güzel. Tamamlanan iki tane var. Buradan şöyle sağ tarafa doğru gelelim. Bu tamamlanmamış. Bu tamamlanmış. Bunu şöyle alalım.
Bak 40 bin ne lan? Çöp. Var şuradan güzel bir satılacak oyuncu ver bari. 1 milyonluk. Abicim ne? Of of. Şuradan güzel bir oyuncu çıkartamadık bir türlü ya. Kaydı açtık değil mi? Aynen kayıt. Kayıt. Ha, şu lafı bir türlü söyleyemiyorum ya. Kayıt. Kayıt. Şurada tekrar yapalım şunu. 100 puanımızı aldık. Yanlış yerdeyiz. Şimdi şurada iki tane bir çevirelim bakalım. İki zar atalım. Hadi yavrum güzel bir şey gelsin. Yok çöp geldi, al diyelim bakalım. Hadi artık aç şu paketi. Takaslık oyuncular çıktı. Son bir hakkımız. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Yok. Çöp. 50 cevher. Çöp. Takas yapabilirsiniz. Ayrıca burada başlayıp bu görevleri alıp ayrıca daha fazla puan kasabilirsiniz. Ben video uzun olmasın diye takaslık yapıyorum. Bir de bunu da alabilirsiniz. Cevheriniz varsa böyle ilerletebilirsiniz. Benim maalesef cevherim yok. Alamıyorum bunu. Gelişim dünyasına gelelim. Hemen şuradan da bir ücretsizimizi alalım. Devam edelim. Kaç puan veriyormuş? 50 puan. Güzel. Hemen şunu yapalım bakalım. Şöyle Man City'yi de 2-1 evine yolluyorum. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Eledim ama 2-1 yendim. Bir daha uğraşmadım. Tekrar yapacağım edeceğim diye. Ver bakayım puanımı. Tamam, 50 puan. Güzel. Bir maç daha yaptıktan sonra bir daha yapmaya gerek yok. Bu maçtan sonra görüşürüz. Gen. Gen ne lan? Takımın ismi yok mu kardeşim? Bakalım göreceğiz şimdi takımın ismini. Rakip Inter'miş arkadaşlar. Ben logodan pek anlamam. Yani hangi takım olduğunu bilmem. Logoya bakaraktan. Güzel, 2-0 yendik Inter'i.
Versin puanımızı, ödüllerimizi almaya geçelim. Evet, burası şimdi tamamlandı. O 200 puan veriyormuş bir de. Güzel. Ver bakalım. Şimdi burası daha yapmaya gerek yok. Kapandı zaten orası. Evet. Satın al diyelim. Bunlardan çöp. Yani zaten burada çöp çıkıyormuş. Yani 87 en iyisi. Oha, karakter bile vermedi lan. Aha. İlk karakter şeyimizi çıkarttık buradan. Umarım satıyorlar. Gerçi satılmıyordur buradaki şeyler. Sabah'a gerçekten ihtiyacım var. Zaten bunun 92 genliği var bende. Şu an sağ bakimde. Şu var bende işte. 94'ünü de alıp sağ beke koyarım. Bir seviye arttırırım. 95 yaparım. Zaten burada bir şey kalmadı yapacağımız. Bu kadar da burası. Kulübe gelelim. Gördüğünüz gibi burada. Ana sayfaya gelelim. Görevlerdeki ödüllerimizi alalım. Aa, yanlışlıkla bastım, kusura bakmayın. Ver ver elmas melmas ver. Şimdi elmasta da bakalım hemen paket. 200 vardı, güzel. Oo, beni duydu. Oo, güzel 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 güzel. Ver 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 ver. 1000 var lan, 1000 1000. 200 verdi. Oo, buradan 200 tane alabiliyormuşuz. Güzel. Başka da alacağımız görev yok. Hemen şöyle mağazaya gelelim. Burada yeni gelen bir şey var mı? Oo, bu neymiş lan? Reklamlı mı bu? Yok, reklamlı değil, direkt kendisi veriyor. Güzel. Başka ücretsiz var mı mağazada? Yok. Ücretsiz paket var. Ücretsiz paketler var. En çok satan da bir şey var mı? Yok.
Yok maalesef. Hemen şöyle gelelim bakalım. Şundan iki tane açalım. Ondan sonra kaydımızı bitirelim. Çıkmadı. Yani bir çık be, bir çık be. Hadi yavrum. Yok, çıkmadı. Sağlık olsun. Videom bu kadardı. Dur şu hemen şunu da alayım bakalım. Evet. Şimdi videom bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.